Figan bağırıyorlar. Atanamayan öğretmenler var. 450 bin kişi olmuşlar. 450 bin kişi olana kadar hükümete seslerini duyuramamışlar. Hükümet devamlı okul açmış. Sonra da çocuklarının yüzüne bakıp demiş ki ben size iş bulmak zorunda mıyım? Zorundasınız. Çocuklarınıza iş bulmak zorundasınız. Akademiyi bozmuştunuz. Akademiyi bozmuştunuz, sadakati ödüllendirmişsiniz, liyakati umursamamışsınız. Bilenleri baş tacı etmeniz gerekiyordu. Bilip bilmediğini kontrol etmediğiniz sadıklarla yol yürümeye karar vermişsiniz. 68 üniversitenizin yayınlanmış makalesi yok rektörlerinizin. Bilimsel efendim yayınlarda, marka başvurularında nal topluyorsunuz. 25-30 üniversitenin kütüphanesi yok. Bütün üniversiteleri toplasanız Ar-Ge bütçesi Harvard'ın bütçesinin %10'u etmiyor. 206 üniversiteniz var, vakıf üniversiteleriniz var. Her yere üniversite açıyorsunuz. Memlekette sadece ekonomik olarak enflasyona değil, eğitimde de enflasyona sebep oluyorsunuz. Meslekler aşındırıyorsunuz. Mezun olan çocuklarınız başka ülkelerde garsonluğa razı oluyorlar. Burada mühendisliğe, burada doktorluğa imkan veremediğiniz çocuklar, burada öğretmenliğinize vesile olamadığınız çocuklar başka memleketlerde garsonluğa razı oluyorlar. Sizin güzelim yurdunuzu planlama kabiliyetini yitirdiniz. Sınırlar kevgire döndü. Şehirler tedbir almadığınız için imar emsal yolsuzluklarıyla yahut imar aflarıyla deprem olunca afete, deprem olmazsa da yaşam şartlarını berbat edecek bir sıkışmaya sebep oluyor. Plansızlığınız şehri vurdu. Plansızlığınız, programsızlığınız çocuklarımızın hayalini vurdu. Plansızlığınız, programsızlığınız üretimi vurdu. Eğitimi vurdu. Mülki idareyi vurdu. Adaleti vurdu. Memleket elinizde yoruldu. 23 yıldır iktidardasınız. İktidarda bizi beğenmiyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı dahil AK Parti'nin kurmayları eline mikrofon alan bize şöyle söylüyor. Bu memlekette bir muhalefet problemi var. Yok ya. Yani 23 yıldır iktidarda, 23 yıldır iktidardalar. Biraz böyle muhalefeti de kollayayım da biraz mevzu yerine mecrana otursun. Hazır böyle kalabalığı buldum. Kalabalık olunca korkuyorlar kalabalıklarınızdan. Onlar kalabalıklarınızdan korkuyorlar. Efendim memleketi 23 yıldır ellerine verdik. Her şeyi yapma kudreti verdik. Her istediklerini kanun olarak çıkarabilme yetkisi verdik. Meclisi bile bypass ettik, yürütmeye teslim ettik. Adalet de dedik sizin isminizle müsemmadır, adaleti de size teslim ettik. Eğitim